Merhaba. Şimdi de tek başıma olduğum için aşırı <laughs> utandım. Bugün çam ağacı alıyoruz ve yılbaşı ağacı kuruyoruz. Ve bunu vlogluyorum, evet. Çünkü geliştirelim bari, başladık bir şeye <laughs> devam mı gelsin. Şimdi evden çıkacağım, hazırlanıyorum. Makyaj bile yapmadım. Bir rimel bir de aldık var o kadar. Annemleri bekliyorum gelmesine, kuafördeler. Ondan sonra çıkacağız. Giderken haber veririm. <laughs> Tek başıma çekmesi o kadar zormuş ki adayla falan çekerken bu kadar zorlanmıyorduk. Hatta utanmıyorduk bile bu kadar. Ama tek başıma çekmek dışarıda çekmekten on beş kat daha zorlanıyorum şu an. Niyeyse. Neyse, alışacağım. Üstümdekini bir yerden hatırladınız mı? İlk vlogumuzda adanın üstünde vardı. Ve ben bunu birazcık adadan özenip aldım ama ben bunun bej rengini görmüştüm. Yemin ederim görmüştüm. İstiyorum bej rengini ama şimdilik bu rengi oldu. Adacığım özür dilerim. <laughs> Saçlarımı yaptım ama saçlarım çok Dyson tutmuyor. Yani normal düzleştirme etkisi bu kadar. Uçlarım yine dalgalanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda çok uğraşmayacağım. Zaten gidip geri geleceğiz direkt yani. Sadece ağaç alacağız. Çünkü şöyle bir şey. Şimdi size anlatayım bunu. Şimdi aslında bizim bir tane yılbaşı ağacımız var. Ama bir metre ve hani çok küçük ve biz zaten evimizdeki eşyaları değiştirdik, yeniledik, bilmem ne yaptık. Bu yüzden ee, <laughs> YouTuber'mış gibi konuşuyorum. Neyse. Eşyaları değiştirdiğimiz için şimdi göze hitap eden bir şey olması lazım. Bir de Kasım ayındayız. Yani ortasına geldik artık. Ne zaman kuracağız? otuz bir Aralık'ta kurup bir Ocak'ta geri mi kapatacağız? Ne olacak? Ben de anneme gazladım birazcık. Dedim ki artık hadi. İşte e, biz aldık Ikea'dan. Sonra bir metre oldu o. Ve biz çok anlık almıştık. Bu aynayı alırken aldık. Ve çok incelemedik yani. Hangisi elimize gelirse onu almıştık. Şimdi işte bu küçük geliyor. O yüzden e, yenisini alalım dedik. Bunu değiştirelim dedik. Bunu ne yapacağız bilmiyorum ama bu duruyor şu anda. E, öyle. Oraya gittiğimizde zaten çekeceğim. Birazcık da Pinterest'ten e, süs baktım. Hani nasıl süsleyebiliriz? Hep aynı süsler olmasın. Yeni süsler de alacağım bu yüzden. Eski süslerin hepsini attık annemle. Çünkü zaten taşınırken vesaire kutuların arasında onlar da kayboldu. Çok mimiksiz konuştum sanırım. <laughs> Ben alışana kadar böyle yapacak bir şey yok. Ben de size alışacağım. Siz de bana alışacaksınız. Bundan sonraki vloglarımı asla tek çekmeyeceğim. Adayla çekeceğim. Ona göre izleyin.
Neyse işte Pinterest'te bir tane beyaz ağacı çok güzel süslemişlerdi. Öyle bir şey istiyorum aslında. Ama yılbaşı ağacı dediğimde hani yeşil kırmızı olur bana göre ve yeşil kırmızıya daha çok içim gidiyor aslında. Veya yeşil alıp pembe süsler koymak. Bilmiyorum. İşin sonucunda ben muhtemelen her süsten her renk alacağım. Annem de ağzıma edecek birazcık. Üzgünüm anneciğim. Ama işte yapacak bir şey yok. Bakalım. Bir gezelim, görelim. Hoşumuza ne giderse ondan alalım. Birlikte süsleyeceğiz zaten. İyice ben YouTuber havalarına girdiğim için <laughs> artık her şeyi beraber yapacağız. Ee, oraya gidince devam ederim vloga. Şimdi hala daha annemleri bekliyorum. Ee, bye bye. Evet, anca geldim. Şimdi içeriye gidiyor. Şimdi kestirmelerden gidiyoruz çünkü o kadar kalabalık ki şimdi size göstereceğim yan tarafı. O kadar kalabalık yani herkes burada bugün. Şöyle göstereyim. Çok belli olmuyor ama kestirmelerden depo bölümüne kadar gideceğiz. Ay çok kalabalık, kafayı yiyeceğim ya. Bir de çok zorlanıyorum video çekerken. Şimdi daha da kestirmelere gidiyoruz. Yanımda Ecrin Su var. <laughs> Beni tek bırakmadı. Siz? Çam ağacı. <laughs> Şimdi şu yıldızı çok beğendim. Bunu almak için anneme yalvarıyorum ama almayacağız. Böyle tepsilere gelmiş. Annem her şeye bakıyor ama hiçbir şey almıyor. Şimdi böyle şeyler bakıyoruz. Peçetelik falan. Peçeteler var. Böyle şeyler. Bir de böyle peçetelik. Yılbaşı için şu anda bir etkinlik düşünmediğimiz için almıyoruz ama bilmiyorum. Bir tane gümüş bulduk ama ben altın sarısıyla kırmızı istiyorum galiba ya.
Ayızlık var. Ay.
Ayızlık. Ayızlık. Şok olduğum bir şeyi söyleyeceğim. Ben bunu gerçek sanmıyordum ve Ecrin dedi ki gerçek. Sonra burada harbiden de gerçek olduğu yazıyor ve böyle dokunup elimizde koklayınca falan gerçekten inek kokuyor. İğrenç. Kim bunu neden evine alsın ki? O kadar acıktım ve o kadar başım dönüyor ki şu anda. Çok zorlanıyorum. Şu anda çıkışa geldik. İşte istediğim, size sabah bahsettiğim beyaz buydu işte. Çok güzel. Şimdi geldik ve ağaç seçmeye çalışıyoruz. Şimdi ikisi arasında kaldılar ve muhtemelen bu olacak çünkü bu çok gereksiz büyük.
Çok istemiştim seni. Ama sen daha çok yakışacaksın. Bir de böyle şimdi süsler bakacağız. Ama hep böyle aynı süsler var. Her sene hep aynısı yani. Hiç böyle güzel yok. Arkadaşlarıma yılbaşı hediyesi alırsam bunlardan alacağım. Yani poşet olarak. Bir şey yapmaya karar verdim. Bir şu altın sarısından bir de kırmızıdan. Gümüş istemediğime karar verdim. Çünkü başka seçeneğim yok burada. Yani belki Trendyol'dan vesaire bir yerden bulursam okey ama şu anda ışık aldık. Bir tane ışığı da şöyle göstereyim. Bundan aldık. Kırmızı mı alalım? Bence kırmızı ve altın sarısı olsun. Bir kırmızı bir de altın sarısı. Bunun kırmızı ağırlıklısı olacak. Yani şu şekilde. Ya da full bu bile olabilir. Çok tatlı.
Bu. Bu kutudakiler bu.
Şimdi böyle aldık. Göster hemen. O bilerek şey aldı. Sarılı aldı. Bunlarla onu değiştireceğiz. Arada bir bakarsak.
Takas yapacağız.
Evet, bir de çiçek aldı. Çiçeklerini de göster. <laughs> Şimdi ağacı alıyoruz. Ada Galip'ten ada diye sesler duymaya başladım annemden.
Ağaç orada kaldı.
Aldığımız şeyler <laughs> Ecrin'le aynı. Ecrin, sosyal anksiyetemi tetikliyorsun. <laughs> Bu kadar şey aldık. Neymiş bu?
Anahtar değil.
Oha.
Ah bacağım acıyor.
Çok şeker. Evet, şimdi geldik eve. Bununla birlikte. Şimdi bunu sizinle birlikte açıp kuracağız. Şimdi bayağı da ağır. Şuradan. Ay, hep yerlere dökülüyor. Yeşil yeşil durun ben bunu. Şimdi ilk şunları açıyoruz. Açamıyoruz. Suratım bile yok şu anda kamerada. Böyle üç tane. Muhtemelen şu şekilde miydi? Ah, halledeceğim, bekleyin. on saattir şu kısmını yapmaya çalışıyordum ve annem gelir gelmez şurasını taktı. Ah. Şu anda kendimi çok salak gibi hissettim. Şu anda döndürerek bunu sokmaya çalışıyoruz. Tamam. Şimdi uçlarını koyuyoruz, açıyoruz böyle. Benden uzun.
Şimdi böyle oldu şu anda. Açıyoruz tek tek.
Şöyle yaptım.
Tadam! Evet. Şimdi biz bunu süsleyip geliyoruz. Evet, şimdi ledler beklediğimden birazcık daha kısaymış. Böyle, yani bundan sonrası böyle ip oluyor. Bunda birazcık zorlandım dolarken. Muhtemelen dolamayacağım, böyle zikzak falan bir şeyler yapacağım ama şu anda böyle gayet hoş duruyor. Böyle oldu şu anlık. Evet, her şey bu kadardı. Her şey bunun içinde. Ben videoyu burada sonlandırıyorum çünkü hem sosyal anksiyetem tutuyor hem de daha çekeceğim bir şey kalmadı. Ağaç da böyle oldu. Sadece bu led ışığını birazcık düzeltirim. Ondan sonra zaten videolarımda falan çekersem, evde çekersek görürsünüz. Böyle. Bye.